Ve Galatasaray'ın Beşiktaş'a puan kaybedip son beş lig maçının üçünde puan kaybettiği, kupada Fenerbahçe'ye de kaybederse toparlanamayacağı ortamda T F F'den sarı kırmızılılara can suyu gelmiş. Fenerbahçe'nin penaltılarını bir türlü göremeyen hakem derbiye atanmışken, sarı lacivertlilerde ise yönetim çıldırmış. Derbi primini katladığı gibi Başkan Ali Koç'tan da İrfan Can Eğribayat hamlesi geldi. Ne mi? Evet, öncelikle zahmet olmazsa bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final maçında Fenerbahçe ile Galatasaray derbisinde hakem Cihan Aydın atandı ve tabii ki bu atama da Fenerbahçe camiası tarafından pek hoş karşılanmadı. Öyle ki Mourinho'yu bile çileden çıkartıp dizüstü bilgisayarı kameranın önüne koydurtan Kadıköy'deki Samsunspor beraberliğinde görev alan Cihan Aydın, Sarı lacivertli camia tarafından saçma sapan bir penaltıyla Fenerbahçe şampiyonluğunu elinden alan fanatik Galatasaraylı bir hakem olarak biliniyor. İlk açıklama ise Galatasaray tarafından geldi. İbrahim Hatipoğlu, Fenerbahçe maçında favori tabii ki biziz. Fenerbahçe'yi yenip Türkiye Kupası'nı alacağız. Cihan Aydın Galatasaray'ın üç maçını yönetmiş. Biri Hatay'da, biri Kasımpaşa'da. İki kez berabere kaldığımız, en son puan kaybettiğimiz hakem. Bunlar tesadüf mü? Yoksa seçilirken bir etken oldu mu? Bunu kamuoyunun takdirine bırakıyorum derken, Beşiktaş'ın derbi zaferiyle adeta bayram hediyesini alan Mourinho'nun da şampiyonluğa olan inancı iyice arttı ve dünya ünlü teknik adam son idmanda takımına bir konuşma yaparak biz ve siz bu tür baskıları defalarca yaşadık. Şampiyonluk şansımız hala devam ediyor ve futbol her an değişebilir. Galatasaray'la oynayacağımız maç sadece kupa değil, şampiyonluk yarışında da çok kritik. Kazanırsak psikolojik üstünlük elde edeceğiz. Trabzonspor'u da yenerek farkı üçe indireceğiz. Taraftarlarımıza bizim de bir bayram sevinci yaşatmamız lazım sözlerini sarf etti ve Fenerbahçe'de kaleci Livakovic'in yaşadığı sakatlığın ardından giydiği eldivenleri bırakmayan, başarılı bir performans sergileyen İrfan Can Eğribayat'ın formu ödüllendirilecek. Fotomaç'ta yer alan habere göre Göztepe'den bir nokta iki milyon euroya transfer edilen yirmi altı yaşındaki kalecinin iki bin yirmi yedi yılında sona erecek olan sözleşmesi uzatılacak. Yönetim zamlı bir sözleşme ile ödüllendireceği İrfan Can'ın kontratını iki bin yirmi dokuza kadar uzatmayı planlıyor. Her fırsatta Fenerbahçe'de çok mutlu olduğunu söyleyen ve birinci kaleci konumuna kadar yükselen İrfan Can Eğribayat, milli takıma da göz kırpmaya başladı.
İrfan Can Eğribayat bu sezon on yedi resmi karşılaşmada Fenerbahçe'nin kalesini korurken on yedi kez gol yedi. İrfan Can yedi karşılaşmada ise rakiplerine geçit vermedi. Mourinho da onun bu formunu ödüllendirerek Livakovic gibi Avrupa'da ismi olan kaleciyi yedek bırakarak İrfan Can'ı destekledi. Bu arada puan farkının üçe düşme ihtimalinin doğması üzerine Fenerbahçe yönetiminde bir kaynama oldu. İddialara göre yönetimde son dönemde mevcut başkandan daha fazla maddi anlamda elini taşın altına koyduğu konuşulan Hakan Safi, Galatasaray primini de yükseltme sözü verdi. Asıl coşku yaşayan isim de As Başkan Acun Ilıcalı oldu. Yönetim kurulu üyelerinin bulunduğu WhatsApp grubuna şu mesajı gönderdi. Beşiktaş ağır yaraladı. Biz onların mezar taşını dikeceğiz. Ilıcalı'ya göre Galatasaray'ın aldığı bu darbe çok sarsıcı oldu. Ancak çarşamba günü bir de kendileri yenerse bu Galatasaray bir daha toparlanamaz. Büyük bir düşüş dönemine girer. Peş peşe puanlar kaybederler. İki ezeli rakibine de yenilen takımı hemen toparlamak imkansız. Gelen bilgilere göre bu yüzden Acun Ilıcalı tüm yönetim kurulu üyelerini çarşamba akşamına kadar olağanüstü hal durumuna davet etti. Takımın ağabeyi olarak görülen Hakan Safi'nin önderliğinde Samandıra'ya daha fazla ziyaret, oyunculara daha fazla moral takviyesi istedi. Fenerbahçeli yöneticilere göre Beşiktaş'ın Galatasaray'ı yenmesi sadece üç puan kaybı değil, psikolojik olarak da Galatasaray'ın çökmesi anlamına geliyor. Bir de kendileri her ne kadar Türkiye Kupası maçı da olsa ezeli rakiplerini yenerse tam bir psikolojik bunalıma sürükleyeceklerine inanıyorlar. Bugüne kadar yenilmezlik unvanını korumak için özel motivasyonları vardı. Artık o yok. Fenerbahçe'de Galatasaray'ı yenerse taraftarlardan da tepki sesleri yükselmeye kesin başlar. Sarı kırmızılı futbolcular henüz taraftarlarından tepkiyle karşılaşmadı. O yüzden oyuncuların morallerinin ciddi anlamda bozulması çok büyük olası. Bu arada peş peşe kritik zor maçları da var. Bunlar da puan kayıplarının olmasının önüne geçilemez düşüncesi hakim. Diğer yandan Fenerbahçe'nin yüzüncü yıl şampiyonluğunda imzası olan ve Süper Lig'de şampiyonluk yaşayan son yabancı teknik direktör olan Arthur Zico, Sarı lacivertli kulübün tarihinde önemli bir yere sahip. Zico, Fenerbahçe'nin ara transfer döneminde kadrosuna kattığı vatandaşı Anderson Talisca'yı Sabah gazetesinde değerlendirdi ve Talisca sıradan bir oyuncu değil. Sahaya çıktığında fark oluşturabilen bir yıldız. O bir Brezilyalı maestro. Çin'de ve Suudi Arabistan'da rakiplerini adeta sahadan sildi. Her ligde iz bırakan bir performans sergiledi. Uzun süre futboldan uzak kalması onu biraz düşürdü ama fizik olarak daha iyi bir duruma gelecek.
Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolunda Talisca'ya çok ihtiyacı olacak. Sahada canlı olarak Talisca'yı sadece iki kez izleme fırsatım oldu. Ama o bile oyuncunun ne kadar özel olduğunu fark etmemi sağladı. Özellikle Çin'de attığı kritik golü unutamıyorum. Çok büyüleyiciydi. Takımını Asya Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura taşımıştı konuşmasını yaptı ve son olarak Sarı Lacivertliler her türlü Beşiktaş'ın eline düştü. Fenerbahçe'ye geriye kalan dokuz maçın tamamını kazanıp Galatasaray'ın da en az iki maçta puan kaybetmesi şampiyonluk için yetecek. Sarı lacivertliler dokuz maçtan dördünü deplasmanda oynayacak. Üçü için şehir dışına çıkacak. Sondan bir hafta önce oynanacak Hatayspor düşme ihtimali çok arttığı için maçın formalite olma ihtimali çok yüksek. Kanarya geriye kalan dokuz maçın dördünde futbolculuğu döneminde Beşiktaş'ta, ikisinde ise Galatasaray'da forma giymiş teknik adamlara konuk olacak. Ayrıca bu maçların ikisini Galatasaraylı olmaları ile tanınan başkanların takımlarıyla oynayacak. Sarı lacivertlileri geriye kalan haftalarda Fenerbahçeli bir teknik direktör beklemiyor. Sadece onursal başkanı Fenerbahçeli olan Sivasspor bekliyor. O takım da son dönemde Fenerbahçe'yi iki kere şampiyonluktan etti. İşte Fenerbahçe'nin kalan maçlarındaki rakipleri: Sivasspor Onursal Başkanı Mecnun Otyakmaz, Fenerbahçe Kongre üyesi, Teknik Direktörü Rıza Çalımbay, Beşiktaşlı. Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke, Trabzonsporlu, Beşiktaş'ta forma giydi. Gaziantep Teknik Direktörü Selçuk İnan, tabii ki Galatasaraylı. Başakşehir Başkanı Göksel Gümüşdağ, Galatasaraylı. Teknik direktörü ise Çağdaş Atan, Beşiktaşlı. Umarız Fenerbahçe bu rakiplerin hepsini sorunsuz yener ve umarız Galatasaray da güzelce puanlar kaybedip şampiyonluk kupasını Fenerbahçe'ye hediye eder.